Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Aracımız yine Laguna 2. Aracımızda devirde dalgalanma oluyordu. Boğaz kelebeğini kontrol ettiğimizde burada iki tane contalar var. İki tane conta var. Bu contanın normal sağlam olduğunu gördük. Burada ki conta emme manifoldu var. Burada emme filtresi var. Şu. Yani buraya çok basit şekilde girip çıkıyordu bu. Buraya basit şekilde girdiği için conta yıprandığını tespit ettik. Piyasa araştırmasında baktık ki bu conta, sadece şu conta 60 TL. 60 TL bu conta. Nasıl çözüm bulduk? Şu ara bu contayı söktüm ve contanın altına, yani şurada tam gözükmüyor. Şöyle göstereyim. Yani bu conta tam gözükmüyor ama contanın altına şu şekilde çift taraflı bant var. Bundan kesip iki tanesini şu şekilde kesip iki tane üst üste yapıştırdım. Ve şimdi bayağı güzel şekilde buraya oturuyor. Filtre kanalına oturuyor. Çözümü bu şekilde bulduk. Siz de ucuz şekilde mal etmek isterseniz bu şekilde tamirat yapabilirsiniz. Bu boğaz kelebeğini almaya kalksanız orijinali 1300 TL civarında. Bu boğaz kelebeği kolayca bozulan bir parça değildir. Sadece şurada bir elektronik parça var. Bu da niçin yapıldı? Yapılmış yani. Gaz teli olmadığı için bunlar elektronik pedalla çalışıyor. Onun için bu şekilde yapmışlar. Bakın içinde herhangi bir şey yok bunun.
Yani şöyle baktığınızda herhangi bir fonksiyon olarak sadece bunu açıp kapatıyor. Yani bunu değiştirmek mantıksız. Yani bu kadar para vermek çok mantıksız. Ne kadar bunun tamir yoluna gitmeniz daha iyi olur. Temizlemeniz gerekiyor tabii ki. Zamanla buralar kurum oluyor. Evet. Daha önceden buna tamirciler buraya silikon sürmüşler. Bayağı burası hava alma yeri kapanmış. Yani yarısı neredeyse kapalıydı. Bunu düzelttik. Burada da bir o-ring var. Onu değiştirdim. Dikkat edilmesi gereken yerler 3 tane yer var burada. Buradaki conta, burada büyük conta, bir de burada o-ring var. Evet, o-ring'i göstereceğim şimdi. Parçayı bulmamız gerekiyor. Parça nerede acaba? Evet, parça yerlerde geziyor. Evet. Gördüğünüz gibi burada o-ring var. Bu o-ring'i değiştirdiğinizde düzelecektir. Bu zaten her yerde bulunuyor. Rulmancılarda bulabilirsiniz bunu. Buraya o-ring araştırdım. Yani rulmancılara 2 defa gittim. Bir türlü uyduramadım. Yani bu milimetrik olduğu için yani 2-3 milim fazla olduğunda şurası girmiyor. Onun için böyle bir çözüm bulduk. İnşallah düzelecektir bu şekilde. Parçayı geri taktığımızda inşallah çalışacaktır. Evet, parça numarasını da paylaşayım şurada.
2004 Laguna'nın boğaz kelebeği. Parça numarası budur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız bizleri memnun edersiniz. Teşekkür ederiz. Hayırlı günler dilerim.